Şimdi e, sorular var, biriktiriyorum ama Kerem az önce güzel bir konuya girdi. İşte transferler olurken şu oluyor mu, bu konuşuluyor mu? Abi sen şimdi Galatasaray'ın içindesin Kerem. Yani Turgay Zeytingöz'le de konuşuyorsun, Galatasaraylı yöneticilerle de programlarınızda ağırlıyorsunuz vesaire. Yani Galatasaraylısın da. Galatasaray basketbol aklı kim şu an?
Abi biraz bana burada bir süre ver o zaman. Ben buradaki meseleyi biraz anlatayım.
Tamam.
Çünkü bence burayı taraftarımızın da yani iyi anlaması gerekiyor. Ee, çünkü bu işte dernektir, A Ş'dir. Galatasaray'daki yapıyı bence çok iyi insanlar bilmiyor ve ben abi her yayınımda bunu anlatmaya çalıştım Galatasaray'la alakalı söylenirken basketbol özelinde. Çünkü problem aslında buradan çıkıyor bence. Şimdi Galatasaray'da abi iki tane yapı var. Bir tanesi Sportif A Ş, bir tanesi de dernek. Galatasaray'daki bütün amatör branşlar derneğe bağlı. Futbol ise Sportif A Ş'ye bağlı. Şu an Erden Timur zaten derneğin bir yöneticisi değil, Sportif A Ş'nin yöneticisi. Sportif A Ş'ye yönetici atanır, derneğe yönetici seçilir. Galatasaray'ın yani seçilen yönetimi derneğin yöneticisi, yönetimi aslında. Ve aynı zamanda Galatasaray Başkanı da otomatik olarak Sportif A Ş'nin başkanı sayılır. Buradaki düzen bu şekildedir. Galatasaray'da zaten Erden Timur da Sportif A Ş'de başkan vekili. Yani Dursun Özbek'ten sonraki ikinci kişi. Bu yüzden futboldaki bütün aktiviteyi yürüten kişi Erden Timur. Fakat dernek tarafı, yani basketbolun esas bağlı olduğu dernek tarafındaki yöneticileri, Galatasaray'ın basketbol yöneticileri işte Levent Yaz, Can Natan ve e, yanılmıyorsam Rıza Morova. Çünkü yanılmıyorsam diyorum çünkü üç, üçer tane yönetici atadılar. Kadın basketbola, erkek basketbola, voleybola. Fakat e, aslında erkek basketbol tarafındaki yönetici kadrosu tamamıyla işlevsiz. Niye işlevsiz? Çünkü Galatasaray erkek basketbolunu şu anda dernek aslında yönetmiyor. Ben bunu çok uzun zamandır anlatmaya çalışıyorum. Mesela kadın basketbolu dernek yönetiyor. Kadın basketbolda transferleri e, Dikran Gülmezgil, e, en başta Levent Yaz e, ve Alper Hoca yapıyor. Bu üç kişi yapıyor. Bir de Mehmet Cibara var. Bu üç kişi bakıyor şu anda e, kadın basketbola ve dernek içerisinde yürüyor bütün transferler. Bütçe dernekten, işte bütün konuşulanlar, e, orada olan biten her şey dernek içinde oluyor. Fakat erkek basketbol tarafını şu anda aslında Nef ve Erden Timur yönetiyor. Yani ortada A Ş düzenine geçilmek istenmiş ama gerçekleşmemiş e, kadük bir durum var bana sorarsanız. Yani burası bir şirket tarafından yönetiliyor. Şirket kim? Nef. Daha doğrusu bir şirketin başkanı tarafından yönetiliyor. Yani Erden Timur. E, fakat e, maalesef buranın bir e, gerçek anlamda yöneticisi yok.
Çünkü buraya dernek bakmıyor. Yani derneğin aslında buraya bakışı son derece şey, e, düşük level'da. Şimdi buradaki oyuncu maaşlarının aksamasından tutun bence belli yerlerde paranın çıkmaması, işte imzaların gecikmesi ya da ve benzeri birçok konu maalesef ve maalesef e, Galatasaray'daki bu kadük durumdan kaynaklanıyor. Şimdi Erden Timur, ya bu adam gayrimenkul A Ş'ye mi baksın? Sportif A Ş'de futbolun transferlerini mi yapsın? İşte ne bileyim sponsorluk sözleşmelerini mi yürütsün? Sponsorluk anlaşmalarına mı baksın? Erkek basketbola kalkıp transfer mi yapsın? Böyle bir şey mümkün değil. Doğal olarak burada oluşan şey ne? Bu şube şu anda baştan aşağı Turgay Zeytingöz'ün şubesi. Yani Turgay Zeytingöz'e burası anahtar teslim bir şekilde verilmiş. Turgay Zeytingöz buradaki en aşağı level'dan en yukarı level'a kadar, yani altyapılardaki en ufak bir işte ne bileyim bir çocuğun odasına işte ne bileyim cam açık kalmış da üşütmüş. Buna da Turgay Zeytingöz bakıyor. Tamam mı? En üstteki e, menajerlerle olan transfer görüşmelerine de bakıyor. Şimdi maalesef Turgay abinin bir kere bu kadar şeye yetişmesi mümkün değil bir. İkincisi e, burada bir yönetici olmazsa, yani burada Turgay Zeytingöz'ün de denetlenmesi lazım. Çünkü prof, bir profesyonel bu kişi. E, burada e, hocanın da denetlenmesi lazım. Bu da profesyonel. Yani sonuçta Mitrovic Galatasaray'a gelmiş. Abi Mitrovic profesyonel bir adam. Senden maaş kazanıyor bu adam. Yani bu adam e, zaten yabancı. Yani Galatasaraylı falan da değil. Gelir burada bu adam kendi keyfine bakar yani. Sen burada bu adamı denetlemezsen, sen bu adama ne yapıyorsun demezsen yarın öbür gün Yeboah da gelir, Halilovic de gelir. Şimdi bur burada bence birkaç tane problem var. Dediğim gibi bir denetleme mekanizması eksik. İki, kadük bir durum var. Yani ya burayı A Ş düzenine çevirmesi gerekiyordu Galatasaray'ın ve A Ş içerisinde dört beş tane altı tane yönetici ataması gerekiyordu. Burak Elmas döneminde düşünülen plan buydu ki Barış Nane de zaten aslında biliyorsunuz denetleme kurulu yedek üyesiydi. Yani aslında hiçbir şekilde, yani evet dernek tarafından seçilmiş bir üye ama denetleme kurulunda ve e, yani kendisinin aslında normal şartlarda dernekteki bir şubeye e, bakması falan saçmalık yani. Ama orada düşünülen şey şuydu. Barış Nane A Ş'de bir yönetici olacaktı. Galatasaray Basketbol A Ş kurulduğunda Kerem Tunçeri, Barış Nane bunlar yöneticiler olacaktı. Başka yöneticiler de olacaktı. E, Nef'ten de belki yöneticiler olacaktı. Bu şekilde bir plan yapılmıştı. Fakat sonra bu durum tamamen ortada kaldı. Ne nitekim ne oldu? Burada her şey Turgay Zeytingöz'e kaldı. E, Turgay Zeytingöz'ün hocayla olan iletişimine kaldı. Ve Turgay Zeytingöz'ün kendi kurduğu, kendi yaptığı scouting'e kaldı. Galatasaray'ın şu anda bir scouting sistemi var mı? Yok. Galatasaray'da şu an staff oyuncu izliyor mu? Yok. Şu anda Galatasaray nereden oyuncu alıyor abi? Turgay Zeytingöz'ün kendi listesinden oyuncu alıyor Galatasaray.
Ve Galatasaray Turgay Zeytingöz'ün hoca ile iletişimine kalmış durumda tamamen. Yani burayı denetleyen birisi yok. E artı Erden Timur işte Londra'da, İtalya'da, Fransa'da sürekli transfer görüşmelerinde. Yani zaten Erden Timur buraya ne kadar zaman ayırabilir? Yani daha doğrusu bu adama gel buraya zaman ayır, o transferi denetle, buna bak falan filan demek de yanlış zaten. Yani Erden Timur bilmez ki abi Jalen Adams kim, işte ne bileyim ee, Emir Sims kim? Ya bunları bilmek <laughs> zorunda değil bu adam yani, anlatabiliyor muyum? Yani senin bugün kaçırdığın oyuncuları e, Erden Timur takip edip de ya abi bu adamı kaçırmamamız lazım dememesi lazım zaten. Böyle bir sistem olamaz yani. Şimdi buradaki problem açık ve net bir şekilde maalesef bence bir hocanın Türkiye Ligi'ni anlayamaması, Türkiye Ligi'nin dinamiklerini çözememesi ve burada yanlış bir transfer politikası izlemesi. Bu noktada da maalesef e, genel menajerin de hocaya çok fazla kendini kaptırıp e, onun ya da dediklerine inanıp, e, geçen sene de bu hata yapıldı bence Pistiolis nezdinde, e, buna engel olmaması ya da burada kendi düzenini kuramamış olması. Ama burada kendi düzeninden kastımız da şu değil. Genel menajer bu kadar oyuncu izleyip oyuncu takip edip transfer yapmaz abi. Yani e, benim duyduğum ve bildiğim şeyi söyleyeyim. Ne Halilovic transferi, ne Yeboah transferi. E, bizim staff'tan kimsenin haberi yok. Bu transferler tamamen kendi kendine yapılmış. Yani bu yani staff'tan haberi yok derken e, hocanın haberi var, Turgay Zeytingöz'ün haberi var. Şimdi bu doğru bir yapı değil ki.
Kim analiz etti bu oyuncuları?
Sen açıkça söyledin zaten Darüşşafaka Efes maçında on sekiz sayı atarak e, bir analiz gerçekleşmiş bence.
İşin biraz kurumsal. Turgay Zeytingöz gitti. Yani hadi Önder Külçebaşı getirelim şu an. Hani Galatasaray'da oynadı. Galatasaray eski oyuncusu. Şu an başarılı bir genel menajer. Bir şey değişmeyecek ki. Şu an Türk Telekom'da iş yapıyor. Oraya geldiğinde çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü yapısal bozukluk var diye düşünüyorum.
E, katılıyorum zaten, bence burada sadece Turgay Zeytingöz'ü eleştirmek de bir çözüm değil. Çünkü şimdi bir kere sen Turgay Zeytingöz'ü uğraşmaması gereken bin tane işle uğraştırıyorsun. Nasıl işlerle uğraştırıyorsun? Senin birçok menajere borcun var. Şimdi birçok menajerden transfer yapamıyorsun ya da yapmaya çalışsan, atıyorum ben örnek vereyim, net söyleyeyim abi. Nikos. Yani ee, şimdi network yani Nikos kimin menajeri?
Network.
Pistiolis'in menajeri.
Evet.
Pistiolis'e senin iki yıllık alacağını ödemen lazım. Gelecek iki yılını. Şimdi ödeyecek misin? E sonra bakarsın abi işte e, T J Shorts e, Paris'e gitti diye. Nasıl alacaksın abi T J Shorts'u? Sana vermez ki adam. Niye versin? Adama dünya kadar borcun var. Nasıl alacaksın? Ondan sonra işte Turgay Zeytingöz T J Shorts'u kaçırdı. Öyle değil ama.
Galatasaray basketbol aklı kim? Ee, bu hiyerarşik düzende bu akıldan nasıl bir süzgeçten geçiyor bu kararlar? Kim denetliyor? Ee, Galatasaray bir sene çok iyi, öbür sene çok kötü. Bu böyle değil, böyle olmaz. O başka kulüpler olur ama Galatasaray böyle olmaz. Ee, keza Beşiktaş'ta. Hani Galatasaray bence biraz daha iyi durumda bu anlamda taraftar ilgisi olarak da. Ancak yani bunun bence Nef'in Olaya müdahil olması değil, olayı inşa etmesi gerekiyor. A Ş sen A Ş. Yani dernek A Ş statüsü, hani dernek gibi yönet, işte A Ş oldun, dernek gibi yönetildin, derneksin A Ş gibi değil. Neyse bunun süreci, onun kurumsal yapısını kurup baştan tepeye organizasyonu yapıp profesyonellere bırakılması gerekiyor. O zaman verim alınabilir. Bilmiyorum, zor.
Abicim zaten burada şurada da bir problem var. Ben şimdi Turgay abi tanıyorum. Turgay abi benim bildiğim en iyi oyuncu bilen adamlardan biridir yani.
Çok iyi bu arada. Bu konuda çok iyi de her şeyi yapamazsın abi genel menajer olarak.
Onu net olarak söyleyeyim. Yani mesela insanlar ha ha ya insanlar şunu zannetmesinler yani Turgay Zeytingöz Telekom'un aldığı adamı tanımıyor değil. Turgay Zeytingöz onları yalayıp yutmuş. Siz yani azıcık Turgay abiyle muhabbetiniz olsa anlarsınız yani Turgay Zeytingöz'ün bilmediği bir oyuncu yok dünyada.
İşte problem yalayıp yutmuş olması bence.
Ama
Fazla yalayıp yutmayacak. Yani onu, yani hem, hem bilet fiyatlarını belirle, hem pazarlamacıyı belirle, hem sosyal medya yöneticisini belirle, hem oyuncu bak, hem oyuncu seyret, hem oyuncu raporla, hem oyuncu analiz et. Bilmiyorum.
yani bu nereye kadar olacak? Ya bir de abi şu başka bir şeydir. Bunu anlamamız gerekiyor bence. Scouting başka bir şey, roster building başka bir şey.
Tabii bambaşka.
Yani ben mesela Turgay abi eğer bir konuda eleştireceksek bence Turgay abinin problemi roster building konusunda. Yani e, nerede bütçeyi save etmeliyim, nerede o vizyon koymalıyım, nerede doğru şey, e, işte oyuncuya gitmeliyim, bu oyuncu. Bu başka bir şey. Roster building başka bir yetenek zaten. Başka bir olay. Mesela Türkiye'de bunu Ufuk Sarıca inanılmaz yapıyor abi. Adam Beşiktaş'a da gidiyor yapıyor, Karşıyaka'ya da gidiyor yapıyor ve her sene bir şekilde başarılı oluyor. Olamasa bile bakıyorsun abi yabancılar hep çok iyi. Gitmişler çoğu, çoğu çıkmış oradan Euroleague'e gitmiş mesela. Yani o sene başka bir yerde problem olmuştur. Atıyorum ödemelerde Karşıyaka'da problem olmuştur. O yüzden adam başarısız olmuştur. Ya da başka bir sıkıntıdır, içte bir şey olmuştur ama oyuncular hep iyi aldığı adamı. Şimdi bize bakıyorsun abi geçen sene aldığın oyuncuların hepsi patlak. Yani bir tek Dylan Ennis e, bir şeyler yaptı. Ha, Dylan Ennis soruluyor mesela. Şimdi Dylan Ennis'i niye tutamadın?
Artı bir opsiyon konusu soruluyor.
E baba, ha, Dylan Ennis'i niye tutamadın? E sen adamın maaşını ödemedin ki.
Evet.
Ben bunu defalarca yayınlarda söyledim. Sen Dylan Ennis'in maaşını ödemedin. Adam çıkar gider. Sen dua et ki gelecek senenin maaşını alamazsın Dylan Ennis. Onu da alabilirdi. Aaron Harrison aldı. Aaron Harrison oynamadığı senenin maaşını aldı Galatasaray'da. Biz bu işi çözmüştük abi. Oytun Özer döneminde bu iş çözülmüştü. Galatasaray bütün maaşları zamanında ödüyordu. Hiç, hiçbir şey gecikmiyordu. Kadın basketbolda da erkek basketbolda da. Ha, bu sene aynı tas aynı hamam geri döndük. Maaşlar ödenmemeye başlandı, geç ödenmeye başlandı. Menajer ücretleri ödenmemeye başlandı. Senin iki sene önceden oyuncuya borcun var. Hep abi senelerdir şey, şeyimi buna adadım yani. Bu yayıncılık kariyerimde bilmem ne de bilinçli basketbol taraftarı olsun Galatasaray'da abi. Galatasaray basketbol taraftarının bunu artık yönetimleri, bu maaşları düzenli ödeme, menajerlere ma- borçlarını ödeme, ondan sonra işte e, uygun fiyattan kombine çıkartma, onu iyi pazarlama, doğru oyuncu getirme, doğru scouting, e, kurumsal Galatasaray basketbol yapısı, bunlar konusunda Galatasaray taraftarının baskı yapması lazım. Bak, futbol taraftarı olan Galatasaraylılar bazıları şey diyor.
Katılıyorum.
Ya bu şube kapanmalı, işte boşa para atıyorsun, sokak topçuları nerede?
O zaman spor kulübü olmuyorsun.
Ya o apayrı bir konu da ben sana şunu söyleyeyim abi. Galatasaray'daki en büyük hata bu işin bu şekilde e, kadük durumda yürümesinden kaynaklanıyor zaten. Sen doğru düzgün bir kurumsal yapı kursan abi boşa zaten zar atmayacaksın. Çoğu zaman doğru zarı atacaksın. Sen sene ortasında oyuncu gönderip sürekli oyuncu getirmek zorunda zaten kalmayacaksın. Doğru bir yapıyla hareket etsen. Sene başında kuracaksın kadroyu abi. O kadro devam edecek zaten. Yani saçma sapan yerlere para ödemek zorunda kalmayacaksın zaten. Ya da işte mesela batlık olmak ne demek abi? Batlık olmanın ne demek olduğunu buradaki insanlar biliyor mu acaba? Batlık olmak ne demek biliyor musunuz? Faiziyle borcunu senin daha sonra eşek gibi ödemen demek abi. Faiz ne demek abi? Dünya kadar euro cinsinden ya da işte e, İsviçre frangı cinsinden, orada nerede oluyorsa, Kas'ta mesela İsviçre frangı, futbol üzerinden söyleyeyim. Borcunun üstüne e, para eklenip onu o şekilde ödemek zorunda kalıyorsun. Dünya paralar. Sırf boşa attığın paranın haddi hesabı yok yani.